Yeniden merhaba. Umarım çok iyisindir. Seni bu videoya getiren iç sesin kendini aramakta. Bunu hissediyorum. İçindeki bilge ruh yön bulmaya ve kendini bulmaya çalışmakta. Öyleyse tekrar hoş geldin. Bugünün konusu bilgi özgüvensizliği ve bunun gerçekliğini yaratmana ve kendini bulmana olan negatif etkisi ve aynı zamanda bundan nasıl kurtulabileceğine ve bunu nasıl çözebileceğine dair belki küçük bir hikaye ile başlayıp ardından küçük, naçizane, minik bir tavsiye ile bugünün konuşmasını tamamlamayı planlıyorum. Öyleyse başlayalım. Genel olarak kendini arama yolculuğunda sana ilham veren pek çok kaynak olabilir. Bu bilgi kaynaklarını internetten, kitaplardan, bazen hocalarından, öğretmenlerinden, katıldığın çeşitli eğitimlerden ve bazen de ruhsal yolculuğu anlatan, adına New Age dediğimiz spiritüel bir takım öğretilerden de alıyor olabilirsin. Ve bütün bu kaynaklar senin benliğinde bir takım dönüşümleri sağlayabilir. Bu kaynakların farklı farklı yorumlanma biçimleri olabilir. Her eğitim kurumu bunu farklı farklı <laughs> yorumluyor olabilir. Ve sen de bütün bunları takip etmek ve bütün bunları öğrenerek daha da genişlemek, bilgini genişletmek istiyor olabilirsin. Fakat bir yandan da bu bilgiler eğer dikkat edilmezse beraberinde bir tür sınırlamayı da getirebilir. Nasıl bir sınırlamadan bahsediyorum burada? Eğer sen bütün bu öğreti, öğretilenleri, bütün bu teknikleri e, ve her gün türeyen farklı farklı bir takım akımları günlük yaşamında, hayatını normal yaşarken asıl duyman gereken bireysel, yani özünden gelen, birinci elden gelen, kendine ait o sağduyundan ve sezginden gelen o sesin yerine koymaya başladığında bu teknikler, bu eğitimler, bu bilgiler maalesef birer ilham kaynağı olmaktan çıkıp senin için bir tür sınırlama ve gelişimin için aslında bir set haline dönüşebilir.
Bunu neden söylüyorum? Çünkü aslında bu ruhsal yolculuk dediğimiz yolculuk, yani kişisel gerçekliğin, yani senin kişisel gerçekliğini keşif yolculuğun, başkalarının yollarını izlediğin bir yol değil. Tam tersi, kendi adımlarınla oluşturduğun bir yoldur. Eğer başkasının yolunu takip edersek başkası oluruz, kendimiz değil. Az önce bahsettiğim gibi bir takım dışsal kaynaklara, eğitimlere, terapilere, tekniklere ve aslında bizim dışımızdaki bir bilgiye bağımlı hale gelmek, bu denli bağımlı hale gelmek, her koşulda <laughs> bağımlı hale gelmek, bence günümüzde yapılan ve benim de gözlemlediğim en büyük hatalardan biridir. Bu kişi bir koç olabilir, bir eğitim danışmanı olabilir, bir öğretmen olabilir. Yani adı her ne olursa olsun. Bu kişiler belki size ilham verebilir, bilgi verebilir. Ama siz kendi deneyiminizi kendiniz şekillendireceksiniz. Çünkü şunu bilmeniz gerekiyor. Gerçekte hiç kimse size bir şey öğretemez. Yani ben bir birey olarak verilen bilgiyi almaya açık değilsem, öğretilenlerden de ancak açık olduğum kadarını, idrakım kadarını alabilirim. Ya da bulunduğum bilinç düzeyine kadar olanı ancak alabilirim. Yani öğreten kişi zaten senin içindeki hali hazırdaki o gömülü olan bilginin açığa çıkmasına aracılık ediyor. Evet, aracılık ediyor. Çünkü senin kendine ben dediğin o kimlik, dünyadaki kimliğin, bu dünyadaki yolculuğu sırasında ruhunda gizli olan bilgileri unutmuştur. Her şeyin bilgisine sahipsin. Ve şimdi bu bilgileri tekrar hatırlayabilmek için zaten bu yolculuğu yapıyorsun. Ve bunları tam anlamıyla hatırlayabilmek için kaynağa, yani kendi yüksek bilincine tekrar bağlanabilmen gerekiyor. Bazen bir cümle, bazen bir eğitim, bunu bazen de tamamen kendi içine dönerek gerçekleştirebilirsin. İşte bu yüzden aslında gerçek bilginin kaynağı da sensin. Senin yoklukta, aslında yoklukta bulunan o sonsuz bilincin, kendine ben varım diyebilen ve kendini var eden o üst bilincin, zaten sende var olan senin içindeki o evren, hatta evrenler, bu bilgi akışını gerçekleştirebilecektir. Bütün bu kaynak onda var.
Burada tabii şöyle yorumlanmamalı. Yani biz bir şekilde dışarıdan gelecek yardımlar, danışmanlık, dışarıdan bilgi almak bunlar gereksizdir demiyoruz. Yani bunlar tabii ki faydalıdır, yararlıdır. Fakat sen başkalarına danışmadan önce kendi içsel bilgi kaynağına danışabilmelisin ve bunu bir rutin, rutin haline dönüştürebilmelisin. Çünkü aradığın cevaplar aslında her zaman dışarıda değil, çoğu zaman içeride, senin içindedir. Bu şekilde dışarıya bağımlı hale geldiğinde, dışarıdaki bir bilgiye bağımlı hale geldiğinde şöyle bir negatif etkisi de var bunun. Diyelim ki bir şeyi tezahür ettirmeye çalışıyorsun. Yani hayatında olmayan bir şeyi hayal ediyorsun ve ona doğru ilerlemeye çalışıyorsun. Asıl yaratmak istediğin bu gerçekliğe de giderken bir takım sakıncaları var bunun. Çünkü aslında teorik olarak sen dışarıdaki bir bilgiye bağımlı hale geldiğinde dışarıdaki bir şeyi kendi bilgi kaynağından daha önemli hale getirmiş oluyorsun. Yani gerçekte de kendi otoriteni yaratanın da sen olmadığını, senden daha fazla bilgiye sahip olan dışarıdaki bir otoriteye bağlı olduğunu varsayıyorsun. Ve yaratmak istediğin o gerçekliği de geçersiz kılıyorsun böyle yapınca. Aynı zamanda da sezgilerinden ve sağduyundan da kopmuş oluyorsun. Çünkü ben dışarıdaki bir şeye kendimden daha çok güvenirsem otomatik olarak kendime de o oranda daha az güveniyorum demektir. Bunun adı da özgüvensizliktir ve evren bunu çok çok hızlı bir şekilde görür. Yani senin her şeyden önce şunu fark etmen gerekiyor. Her şeyden önce. Dışarıdaki bir bilgiye bağımlı hale geldiğinde tezahür ettirmek istediğin gerçekliği koparmış oluyorsun o bağı. Onu yaratman zorlaşıyor. Çünkü başka bir otoriteye kendinden daha fazla önem vermiş oluyorsun eğer abartırsan bu durumu. Ve evrendeki en parlak, en göz alıcı, gelmiş geçmiş her şeyin bilgisiyle dolu olan sensin. Senin sonsuz ve ölümsüz olan bilincin. Eğer sen evrendeki en parlak varlığın sen olduğunu idrak edemezsen, her seferinde kendinin dışında bir şeyler arıyor olacaksın.
Sezgilerin ve sağduyunla gelen bilgiye güvenebilmeyi öğrenmen gerekiyor. Acaba doğru olanı mı yapıyorum? Acaba bu bilgi doğru mu şeklinde? Ne yaptığının doğru olup olmadığına dair gelişen bir takım çelişkili duygulardan kendini kurtarabilmen gerekiyor. Neredeyse hepimiz, kesintisiz hepimiz bilgimize karşı güvensiziz. Ben buna bilgi özgüvensizliği diyorum. Bilgimize ve bildiklerimize karşı emin değiliz. Emin olamıyoruz. Ne kadar video izlersek izleyelim, ne kadar kitap okursak okuyalım. Hep eksik hissediyoruz. Hep daha çok öğrenmeyi istiyoruz. Hep böyle sanki daha farklı bir şey yaparsak daha iyi olacak gibi düşünüyoruz. Ne kadar bilgiye sahip olduğumuzu ve bu bilgiyle ne kadar şey başarabileceğimizi ise hiç düşünmüyoruz. İşte bu, bu güvensizlik kendi içinde oluşturabileceğin o sezgin ve sağduyunla oluşturabileceğin içsel bağını da etkiliyor. Az ya da çok, her ne kadar biliyorsan bil, o bilgiye bildiğin oranında güvenebilmen gerekiyor. Özetle seni sen yapan, senin gerçekliğinin, kendi gerçekliğinin ve varlığının ana kaynağı bir takım kurallar, kavramlar, davranışlar, öğretmenler, ustalar, gurular değil. Sensin. Evet, başkalarına soru sorabilirsin. Başkalarından bilgiler alabilirsin. Ama iyilik halin için başkalarına bağımlı hale gelmeye, gelmemelisin. Çünkü sen aslında egemen, bireysel, benzersiz, güzel, çok çok güçlü bir varlıksın. Ve başkalarının seninle kıyaslandığında senden daha fazla sonsuz kaynaklara, daha fazla sonsuz bilgiye erişimi olduğu varsayımında bulunmak çok büyük bir saçmalıktır. Ve onların katıldıkları bir takım eğitimleri, onların imkanlarını gözden geçirip onların sadece belli bir bilgiye sahip olduğunu düşünmek, sende de bu bilginin olmadığını düşünmek saçmalıktır. Kendine haksızlık etme. Kaydın bu kısmında benim çok sevdiğim, yani bu konuyla da ilgisini, ilgisi olduğunu düşündüğüm bir hikayeyi paylaşmak istiyorum.
Özellikle bu haftaki konumuz için bunun yerinde olacağını düşünüyorum. Hikayenin kısmı bir dağ hikayesi. Günlerden bir gün çok yüksek bir dağın yakınında yaşayan genç bir kişi her gün kendine şu soruyu sorup düşünüyormuş. Acaba bu yüksek dağı tırmanmak nasıl olurdu? Ve zirveden baktığımda aşağıda neleri ve nasıl görebilirdim? Sonunda aklındaki bu soruların cevabını bulabilmek için bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Dağın eteklerine vardığında dağdan inen bir gezginle karşılaşmış. Ona merakla sokulup sormuş. Dağa nasıl tırmandın ve zirveden ne gördün? Gezgin de kendi yolculuğunu ve gördüğü manzarayı anlatmış. Ancak genç kişi düşünmeye başlamış. Bu gezginin bana anlattığı yol çok yorucu bir yol. Zirveye çıkmak için başka bir yol bulmalıyım. Bu yüzden dağın eteklerinde ilerlemeye ve yürümeye devam etmiş. Ve bir sonraki gezginle karşılaşmış. Bu gezgin de bir önceki gezgin gibi yaşadığı yolculuğu ve gördüğü manzarayı anlatmış. Ve kendi hikayesini paylaşmış. Hangi yöne ve hangi yola gitmesi gerektiğine hala karar veremeyen genç kişi otuz kişiyle daha görüşmüş, otuz gezginle daha konuşmuş. Hepsiyle konuştuktan sonra kararını vermiş. Ve demiş ki kendi kendine, şimdi bu kadar çok insan bana kendi yollarını, özellikle zirveden ne gördüklerini anlattıktan sonra artık benim oraya tırmanmama gerek kalmadı. Ve ne yazık ki bu genç kişi hayatı boyunca asla bu dağ yolculuğuna çıkamamış. Şimdi bu hikayeyi sonlandırmak gerekirse, ilk olarak her bireyin o dağa tırmanmak için en uygun yolu kendisinin bulması gerekir. İnsanlar arasında, toplumda belki sözcüklerle paylaşılabilecek bir takım bilgiler vardır. Gurularınızdan alabileceğiniz bir takım bilgiler vardır. Fakat o dağın zirvesinde kendi başınıza durduğunuzda yaşadığınız o netlik deneyimini hiç kimse sizinle paylaşamaz. Çünkü deneyim sadece size özeldir.
Bunu sizinle başka birinin paylaşabilmesi imkansızdır. O yüzden bu videonun sonuna doğru hayat kalitenizi oldukça arttıracağını düşündüğüm küçük naçizane bir tavsiye ile bu videoyu da sonlandırmak istiyorum. Herhangi bir günü yaşarken kendinizi sessiz ve rahat hale getirmek için düzenli olarak belirli bir süre harcayın. Ta ki burada ve şimdi kendinizde mutluluğu bulana kadar. Dünyanın koşulları değişiyor, hayatın koşulları değişiyor ve bu sürekli değişen koşul ve durumlardan bağımsız olarak dışsal nesnelerden, işinizden, gücünüzden, ailenizden, çocuklarınızdan bağımsız olarak bir iyilik hali bulun. Zaman olarak bunu özellikle sabah erken, güneş doğma saatinden otuz altı dakika önce yapmanız etkisini daha da çok arttıracaktır. Bunun sebebi ise o saatlerde beyin dalgalarımızın çok daha aktif çalışması ve aynı zamanda günün kirliliğinin, zihinsel kirliliğin ve zihnin tepki verebileceği çok fazla şeyin olmaması sebebiyle etkisini daha da çok artıracaktır. Ve bu yaptığınız bu iyilik haline, bu kendinizle kalma zamanınıza bir isim koymanıza gerek yok. Yani bunu bir sınırlama, yani bunu bir kalıba sokmanıza gerek yok. Bunun adı ibadet olur, meditasyon olur, zen olur, sessizlik olur, derinlik olur. Yani sizi kendinizle kalmayı sağlayacak herhangi bir şey diyebiliriz bunun adına. Buna siz karar verin. Yeter ki kendinizle kalın ve sessizce gözlerinizi kapatın. Bu minik ve çok güçlü tavsiye hayat kalitenizi tahmin edemeyeceğiniz şekilde arttırabilir. Ve belki eğer bunu çok düzenli bir şekilde yapmaya niyet ederseniz ve bunu da başarabilirseniz, bunu disipline edebilirseniz kendi içinizde, kim bilir belki de bir gün sizinle o dağın tepesinde karşılaşabiliriz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.